Hiçbir şey hakkında içimden bir his var dedin mi? Meğer bu sadece bir laf değilmiş. Bağırsağın aslında yukarıdaki gösteriyi yönetiyor olabilir. İşte işin çılgın kısmı şu. Eğer bağırsak geçirgenliğin varsa, bu sadece bir mide sorunu değil. O minicik sızıntılar, istenmeyen şeylerin kan dolaşımına sızmasına izin verir. Vücudun strese girer ve tahmin et ne olur? Beynin de bunu hisseder. Bu, ruh hali değişimlerine, beyin bulanıklığına veya sadece kendini kötü hissetmeye yol açabilir. Şaşırdın mı? Çoğu insan şaşırır. İyi haber şu ki, daha fazla lif yiyerek, çok fazla şekeri keserek ve stresi azaltarak bağırsağına ve zihnine yardımcı olabilirsin. Bir dahaki sefere ruh halin karmakarışık olduğunda, belki de bağırsağınla bir konuş. Break time. Mutlu zihnin, mutlu bir karınla başlayabilir.